Temizliğe başlıyorum.
Selamlar temizlik motivasyoncularım. Bugün oturma odası temizliğiyle birlikteyiz. Nazirem ilk önce etrafı bir süpürüyor. Ondan sonrasında ben de silme işlemine geçiyorum. Bir güzel suyumu hazırladım. Halımı topladım. E, camlarımı ve perdelerimi daha öncesinde yıkadığım için, sildiğim için onları hiç ellemiyorum. Sadece perdelerimi kaldırıyorum. Burada temizlik var haliyle gösteriyorum. Sonrasında koltuklarıma girişiyorum. <clears throat> Uzun bir süredir koltuklarımı silmemiştim. Baya da bir kir çıkmış maalesef. Bu beni çok üzünlendirdi. Neyse hallettik, bir güzel arındırdık kirlerinden. Şimdi ise eşya parlatmaya geldi. Eşyalarımı bir güzel siliyorum, derliyorum, topluyorum. Ondan sonrasında kitaplığımın camını da sildim. Kapımı da sildim. Bir güzel pakladım. Sonrasında geliyorum yere. Daha gelemiyorum. Daha kapıyı siliyorum şu an. Affedersiniz. Evet, şükürler olsun yere geçtim. İlk önce süpürgelikleri sildikten sonra zemine geçiyorum. Koltuklarımı kenara çektim. Koltukların arkasını sildikten sonra başladım orta yeri silmeye. Bir güzel parlatıyorum. Parlatıyorum derken de haklıyım, görüyorsunuz. Sonrasında halımı seriyorum ve aldığım çerçeveleri duvara yerleştirdikten sonra etrafı gösteriyorum. Çiçeklerim harika, ortamım harika, evim şahane ve temizliğim burada biter. Haydi iyi günler.
Temizlik tamamlandı.